Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. beş kilogram kapasiteli dijital mutfak terazisi doksan dokuz doksan. dört bölmeli kaşıklığın fiyatı on iki doksan. bin sekiz yüz watt gücünde su ısıtıcısı bir nokta yedi litre kapasiteli yüz doksan dokuz doksan beş fiyatı. dört katlı metal sebzelik yüz doksan dokuz buçuk lira. Metal kızartma sepetinin fiyatı iki yüz elli dokuz doksan. Hisar markasından çelik çaydanlık, üst demliği bir litre, alt suluğu iki litre, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Lam markasından altılı çerezlik, yüz doksan beş C C'lik tabaklar, fiyatı yirmi dört doksan beş. beş yüz mililitre kapasiteli papilla cezvenin fiyatı otuz dokuz doksan. Üçlü saklama kapları sıfır beş, bir, iki litre hacimlerinde toplam fiyatı seksen dokuz doksan. Kütahya porselenden Oslo serisi yedi parça pasta setinin toplam fiyatı yüz yetmiş beş lira. dört katlı sebzelik yüz on yedi buçuk lira. Üçlü saklama kavanoz takımının fiyatı elli dokuz doksan beş. Dörtlü metal saklama kabı yüz on dokuz doksan beş. Standlı onlu baharat takımının toplam fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan beş. elli bir santim çapında metal kahvaltı tepsisi seksen dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri de olan yumurta dilimleyicilerinin tanesi dokuz doksan. Lav altılı dondurma tatlı kase seti altmış dokuz buçuk lira. yirmi santim ölçüsünde papilla grill tava yüz yirmi beş lira. Nirvana güveç tenceresi on dört santim ölçüsünde fiyatı seksen dokuz doksan. Nostaljik radyonun fiyatı yüz doksan dokuz doksan beş. on yedi santim ölçüsünde terre seramik tencere kırk dokuz doksan. Rowenta toz torbası süpürge yedi yüz elli watt gücünde yetmiş dokuz desibel ses seviyesi var. altı nokta iki metre kablo uzunluğu, iki yılda garantili bir ürün, bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Döküm ocaküstü tost makinesinin fiyatı yüz doksan dokuz lira. yedi yüz watt gücünde Arzu mikser üç yıl garantili iki yüz kırk dokuz doksan fiyatı. Tezgah üstü kaşıklığın fiyatı on iki doksan beş. otuz bölmeli yumurta saklama kabı otuz dört doksan beş. Paşabahçe markasından on dokuz santim ölçüsünde cam kapaklı fanusun fiyatı doksan T L.
üç farklı renk seçeneği olan silikon kapak açacakları tanesi on iki doksan beş. Luminarc temperli kase yirmi üç santim ölçüsünde yirmi dokuz doksan fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz bambu altlıklı porselen kase seti. Toplam altı parça olan bu ürünün toplam fiyatı kırk dört doksan beş. Üçlü zigon sehpa iki yüz kırk dokuz doksan. Senfoni T V ünitesinin fiyatı dört yüz kırk dokuz lira. altı kişilik çay fincan takımı kırk dokuz doksan. Temizlik mop setinin fiyatı yüz on dokuz doksan. yüzde yüz pamuktan Mixi Baby bebek nevresim takımı toplam dört parça, fiyatı yüz dokuz doksan. Tek kişilik nevresim setinin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. Baby çorap tolon üç ile on sekiz ay arası ölçülerde fiyatı on dokuz doksan beş. Üçlü ayak havlusunun fiyatı kırk iki doksan beş. Üçlü cam banyo aksesuar seti yirmi dokuz doksan. Altılı granit muffin kalıbının fiyatı otuz dokuz doksan. Yuvarlak badya set toplam beş parça, fiyatı yirmi dokuz doksan. Kapaklı bakır tava yirmi sekiz santim ölçüsünde, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Mermer desenli krep tava yirmi dört santim ölçüsünde olan bu tavanın fiyatı elli dokuz doksan. iki litre hacimli elektrikli wok tavanın fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şarjlı el blenderı üç yüz seksen mililitre, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Ahşap standlı altılı sosluğun fiyatı yüz elli dokuz doksan. Porselen altılı kahve takımı doksan dokuz lira. Altın yaldızlı altılı kahve takımının fiyatı doksan dokuz lira. Ahşap kapaklı ekmek dolabı kırk dokuz doksan. Portatif tencere süzgecinin fiyatı kırk dört doksan beş. bir litrelik altın yaprak karafın fiyatı otuz dokuz doksan. Oliva yağlık on dokuz doksan. Emaye tencerenin fiyatı yüz doksan dokuz doksan beş. Ezine üç parça peynir bıçak seti, bambu saplı spatula bıçak ve çatalı var. Toplam fiyatı yirmi yedi doksan. Hane ikili tuzluk karabiberliğin fiyatı dört doksan beş. Pamuklu çift kişilik battaniyenin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Cam sıvı sabunluk on iki doksan.
Masif ayaklı askılık, yüksekliği yüz yetmiş beş santim, fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri de olan rattan sepetlerin tanesi on dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. yedi parça taş tencere seti, set içeriğinde yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, yirmi altı santim ölçüsünde basık tencere, yirmi altı santim ölçüsünde kızartma tavası var. Toplam fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. yedi bölmeli döner kahvaltılık ve çerezlik, fiyatı kırk dört doksan beş. Dolap içi çok katlı rafın fiyatı dokuz doksan beş. İkili set oval servis tabağının fiyatı yetmiş yedi doksan beş. Pirana akıllı bileklik yüz dokuz doksan. Diva ahşap fön fırçasının fiyatı yirmi dokuz doksan. Xiaomi pembe dijital çizim tableti yüz elli dört doksan beş. English Home bebek nevresim takımının fiyatı yüz elli dört doksan. üç farklı renk seçeneği olan ilaç kutularının tanesi on sekiz doksan. üç yüz otuz C C'lik seramik kupa bulaşık makinesinde yıkanabilir. Tanesi on dokuz doksan. altı kişilik bambu fincan seti, fincanlar doksan C C'lik, toplam fiyatı seksen dokuz doksan. Kapaklı saklama kutusunun fiyatı elli dört doksan beş. Plastik sepet on iki doksan. on santim ölçüsünde porselen fırın kabının fiyatı dokuz buçuk lira. Kapaklı fıçı sepet yetmiş dokuz doksan. kırk iki litrelik katlanır delikli kasanın fiyatı kırk dokuz doksan. Çamaşır sepetinin fiyatı kırk dokuz doksan. Lisanslı cam mataralar beş yüz C C'lik, tanesi on yedi doksan. İkili sefer tasının fiyatı yüz yirmi beş lira. Seramik fırın kabı otuz sekiz buçuk lira. Mandal sepetinin tanesi dokuz doksan. bir litre kapasiteli benekli cam termos yüz altmış dokuz lira. altı kişilik çatal kaşık bıçak seti toplam yirmi dört parça olan bu ürünün fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. Katlanabilir kavanoz hunisi dokuz doksan. Silikon sosis kalıbı yirmi iki doksan. bir buçuk litrelik borosilikat sürahi yüz kırk dört doksan beş. Bayan spor çantası kırk dokuz lira. Tencere hunisinin tanesi dokuz doksan.
Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. yirmi altı santim ölçüsünde cam kapaklı emaye tencerenin fiyatı yüz elli dokuz lira. Şok marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.